Aran nasıl beyle?
Beyim hem döver hem sever.
Nasıl döver canım? Tövbe tövbe. Niye dövüyor?
Ee, sinirli, hasta biraz rahatsız. Canı sıkıldı mıydı bir şeye gel benden alır ökesini.
Dövüyor seni.
Heye, döver.
Sen de kahkaha atıyorsun adama.
Ah, ben, ben de ne yapayım? E, ben seviyorum kahkahayı. Dayak da yesem unutuyorum hadi. Hem oynarım hem gülerim. Hem süslenirim.
Süslendiğiniz için mi? Siz...
Yok süslendim dedim sever, hazlanır.
Yani sen yardım et. <laughs> İnşallah. Yüzümü kara çıkarmam. Efendim ilk, ilk şiddete ne zaman maruz kaldınız?
Vallahi yeni evliydim. E işte öyle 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 çocuklar.
Yaş kaç o zaman?
Şimdi kırk ikiye girdik, kırk bir yaşında.
Hayır hayır. Ee, evlendiğinizde yaş kaç?
on yedi idi.
on